Allah bununla beraber rakibdir. Allah faaldır. Allah hallaktır. Her anda yaratıyor. Nerede iş bitmiş? Her şey taptazedir. Her şey canlıdır. Her şey şimdidir. Evet. Ve Rabbimiz bize şah damarımızdan daha yakın, bizimle beraber her anda muameleyi yapıyor. Biz de irademizi kullanıp ya Rabbimizle beraber yaşıyoruz, onu unutmuyoruz, onun hesabını yapıyoruz, güzel yapmaya çalışıyoruz, kazanıyoruz. Neyi kazanıyoruz? Rabbimizi kazanıyoruz. Rabbimizin dostluğunu kazanıyoruz. Evet, Rabbimizin gönlümüze tecelli ettiği o nuru kazanıyoruz. Rabbimizin güzelliğiyle güzelleşiyoruz. Ya da ondan yüz çeviriyoruz. Evet, almayanlar, o nuru almayanlar şakî olmuştu ya. Burada hayatımız boyunca Allah'tan yüz çevirdik, o nuru almadık. Ne oldu? Karanlıkta kaldık. Kaybettik. Bu her bir insanın hayatı boyunca Allah'ın kendisine tanıdığı imkandır. Eğer anlaşılmayan bir şey olursa arkadaşlar sorsunlar, onu izah edeyim. Belki atlamış olabilirim. Evet, ne buyuruyordu ayet-i kerimede? Sıkça okuduğum ayet-i kerime, de ki size tek bir nasihatım var. Bunu anlamayacak hiçbir şey yok demektir. Bunu anlamayacak hiç kimse yok demektir. De ki size tek bir nasihatım var. Nerede olursanız olun, ister tek başınıza olun, ister başkalarıyla beraber olun. Allah'ın huzurunda olduğunuzu unutmayın dedi Allah. Niye? Tek bir nasihat dedi. Bu nasihati kim yapıyor? Allah yapıyor. Peygamberine böyle söyle diyor. Onlara tek bir nasihatte bulun. İster tek başına olsun, ister başkalarıyla beraber olsun, beni unutmasın. %100 kazanmıştır. %100 evet, tecellibe mazhar olmuş demektir bu. Evet. Eğer Allah'ın Rakib ismi bir kulda tecelli ederse o murakabe sahibi olur. Rabbinin kendisini her anda murakabe ettiğini, gözetlediğini unutmaz. Dolayısıyla nerede olursa olsun, ister tek başına ister başkalarıyla beraber olsun, Allah'ın huzurunda olduğunu unutmaz. Bu durumda bu ayet neyi bize kazandırmış olur? Ya da Allah'ın Rakib ismi bize neyi kazandırmış olur? Bu ayeti. Allah'ın huzurunda olduğumuzu unutmamayı kazandırır. Eğer Allah'ın Rakib ismi birinde tecelli etmişse, o nerede olursa olsun Allah'ın huzurunda olduğunu, Allah'ın onu murakabe ettiğini, gözetlediğini unutmaz.
Ceza vermek için gözetlemiyor yalnız. Rahmet etmek için, ikram etmek için, affetmek için gözetler. Bununla beraber kulun kendini mürakabe etmesi gerekir. Nefsini mürakabe etmesi gerekir. Mürakabeyi mutlaka arkadaşlar duymuşlar. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Ölmeden evvel ölün. Hesaba çekilmeden evvel kendinizi hesaba çekin. Evet. Yine buyurdu Resulullah Efendimiz, bir saatlik tefekkür, bir yıllık ibadetten eftaldır. Bir saatlik tefekkür, 1000 yıllık ibadetten eftaldır dedi. Bir saatlik tefekkür. Niye bu kadar önemli? Bir sebebi olmalı. Bir yıllık, bir de 1000 yıllık. O zaman tefekküre göre değişiyor. En cahil insan, en hiçbir şey bilmeyen insan bile bir saat tefekkür ederse o bir yıllık ibadetten eftaldır. Bir sene boyunca ibadet etse kazanamadığını o bir saatlik tefekkürde kazanır demektir. Evet, başka bir seferde 1000 yıllık dedi. Niye? Onun da ilmine göre, marifetine göredir. Kendini bilmesine, anlamasına, Rabbini tanımasına göredir çünkü. Rabbini ne kadar tanımışsa onun tefekkürü o kadar eftaldır, o kadar ona kazandırır. Evet. Tefekkür demek, kendini anlamaya çalışmak demektir. Kendini tanımaya çalışmak demektir. Nefsini, Allah'ın kendisine nefettiği ruhu anlamaya, tanımaya çalışmak demektir. Rabbinin güzelliğini kendinde, gönlünde müşahede etmeye çalışmak demektir. Murakabe olmadan müşahede olmaz. Yani biri kendini tanımak istiyorsa murakabe yapması gerekiyor. Tefekkür yapması gerekiyor. Evet. Kısaca murakabeyi söyleyeyim. Murakabe, diyelim ki hesaba çekilmeden evvel kendimizi hesaba çekiyoruz. Nasıl yapmamız lazım? Bu hesap tefekkürü, hesap murakabesidir. Kendi hayatımızı böyle bir önümüze koyuyoruz. Allah için olan bölümüne bakıyoruz. Nefsimiz için olan bölümüne bakıyoruz. Yani nefsimize göre yaşadıklarımız, bir de Allah için yaşadıklarımız vardır. Allah için yaptıklarımız, kendimiz için, nefsimiz için ya da başkaları için yaptıklarımız vardır. Önümüze koyarız, bakarız. Hayatımızın ne kadarı Allah için olmuştur?
Evet. Resulullah Efendimiz yatmadan önce ne buyuruyordu? Ya Rabbi, sana söz veriyorum ki eğer yarın beni tekrar diriltirsen, yarının bugünden daha güzel olacak. Bunun için çabamı, gayretimi sarf edeceğim. Her şey olmuş bitmişse niye öyle söylüyor? Bitmemiş demek ki. Ya Rabbi bana imkan ver, bunu yapacağım diyor demek ki. Evet. Sabah kalktığında da beni tekrar dirilten Rabbime hamdolsun. Evet. Murakabeyi öyle yapması lazım. Bu hesaba çekilmeden önce kendini hesaba çekmektir. Bu durumda ne yapması lazım? Eğer murakabe yaparsa yanlışlarını görür, eksikliklerini görür. Güzel yaptıkları tarafları görür. Tövbe edince yanlışlarını siler. Allah'ın kendisine verdiği imkanı değerlendirmiş olur. Evet. Rakip olan Rabbini davet etmiş olur. Hadi bana yardım et. Tövbe edince evet, Allah yanlışını, günahını, şirkini siler. Hem de olmamış gibi. Bir de üzerine rahmetiyle tecelli edip ikramda bulunur. Muhabbetiyle tecelli edip ikramda bulunur. Allah onun için rakiptir. Niye onu öyle yapıyor? Hem günahını siliyor, hem de üstüne bir de ikramda bulunuyor. Rahmetiyle. Muhabbetini ikram ediyor. Kulum bana gelsin diye. Gelme gücü olsun diye. Bana koşma gücü olsun diye. Kul Allah'a koşarken kendine koşuyor aslında. Allah'ın rızasını kazanırken kendi büyüklüğünü kazanıyor. Allah'ın kendisine verdiği şerefi kazanıyor. Allah ile kul, Allah ile şereflidir. Allah ile büyüktür.